Herkese merhabalar. Tonguç Evim'de ses dalgası ve sesin özelliklerini yapacağız. Tonguç evladım, ses çıkar bakayım bana bir tane.
Efendim hocam.
Orangutan sesi çıkar.
Nasıl yani hocam?
Orangutan sesi çıkar.
Anlamadım hocam.
Ha şimdi çıkardın. Aferin. Tebrik ediyorum seni.
Hocam ne yapıyorsunuz ya? Hep aynı şey yapıyorsunuz.
<laughs> Ses nasıl yayılır Tonguç? Ses nasıl yayılır bak. Bu çok önemli bir şey var.
Nasıl?
Ses dalgalar halinde yayılır Tonguç. Bak bunu bilmemiz gerekiyor. O zaman sesi e, mesela sen buradan borazandan bağırdın diyelim. Nasıl yayılıyor biliyor musun ses? Hop böyle böyle.
Dalgalar halinde hocam işte.
Vay, dalga ses çıkartıyorsun.
Evet.
Vay, gerçekten şahane olmuş bu.
Bir daha çıkarayım mı hocam ağzımda?
Evet, çıkar bakayım ağzından. Öyle mi?
Yapayım mı çıkarmayayım çıkarmayayım?
Evet, bir daha çıkar bakayım. Nasıl yapıyorsun onu? İğrenç, iğrenç Tonguç. Bak dalgalar halinde yayılıyor. Dalga da aslında nedir biliyor musun? Hava taneciklerinin titreşimidir. Yani bak ses dalgaları halinde yayılıyor ve titreşim yüzünden ilerler. Titreşimlerle ilerler Tonguç'cum. Bu çok önemli. Ses hava taneciklerinin titreşimleriyle ilerleyen bir zımbırtıdır Tonguç. Mesela bak burada hava tanecikleri var borazanın ucunda. Bu hava tanecikleri sen ne yapıyorsun biliyor musun? İttiriyorsun Tonguç. Bağırdığın anda
Dikkat dikkat, ders bitmiştir. Sınıfı terk ediniz.
Hayır, <laughs> ne alakası var? Bak bu tanecikleri ittiriyorsun Tonguç. Bazı tanecikler birbirine çok yakın oluyor. İşte burada dalganın tepeleri oluyor. Bazı tanecikler birbirine çok uzak oluyor. Dalganın çukurları oluyor. Dolayısıyla bak buraya dalganın tepesi diyoruz. Buraya dalganın çukuru diyoruz. Hani bunlar ihtiyacın olur ileride. Bir de bu dalga hareketini incelediğimiz zaman kartımıza şöyle bir şey çıkıyor. Ses dalgası iki şeyden inceleniyor Tonguç. Bir genliği var, bir de frekansı var. Genlik dediğimiz şey ses dalgasının, hani burası tepesi değil ya Tonguç evladım.
Evet hocam.
Bu da denge çizgisi aslında. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor. Bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor ya. Hani normalde böyle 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 gider ya. Tonguç, ya evladım iğrenç bir sivrisinek sesi. Bak denge konumuyla bu tepe noktasının arasındaki uzaklığa biz genlik diyoruz Tonguç. Anlaştık mı evladım?
Genlik.
Bak burası genlik, aynı zamanda burasıyla eşit bak. Burası da genliktir. Çünkü burayla burası birbirine eşit olmak zorunda diyebilirsin. Anladık mı Tonguç evladım benim? O zaman ses dalgasının birinci özelliği genlik.
Anladım hocam.
Bu çok çıkıyor sınavlarda, şimdiden söyleyeyim. İkinci özelliğine bakarsak Tonguç, frekans.
Le manche le fréquence.
Sesin bir de harika. Sesin bir de frekansı var Tonguç. Saniyedeki titreşim sayısıyla e, adlandırılıyor. Hani frekans ne bileyim ya kardeşim diyeceksin. Ben nasıl anlayayım diyeceksin. Çok basit bir şey yapacağım Tonguç sana.
Aynen hocam.
Bak şöyle bir ses dalgası düşün Tonguç.
Evet.
Bir de şöyle bir ses dalgası düşün.
Evet.
Hangisinin saniyedeki titreşim sayısı daha fazla?
Üsttekinin.
A'nın mı B'nin mi? Tabii ki A'nın.
A'nın.
Dolayısıyla frekansı fazla, frekansı az. İşte şimdi aklına geldi. Şimdi diyorsun ki ha o zaman frekans neymiş? Saniyedeki titreşim sayısıymış. Bak genlikse şimdi bunu gördün ya. Bir de şöyle bir şey gör Tonguç.
Hangisinin genliği daha fazla Tonguç'um? A'nın A'nın genliği daha fazla.
Hmm, A'nın.
A'nın denge çizgisinde uzaklığı daha fazla değil mi? Dolayısıyla burada da birbirleriyle farkını anlaman gerekiyor. Genlik ve frekansın dalga ile ilişkisi olduğuna. Peki sesler neden farklı Tonguç?
Çünkü hocam zevkler ve sesler tartışılmaz.
Ha, o renkler evladım, rahatsız mısın?
Ha pardon.
Bak zırt diye ses çıkardın evladım.
Evet.
Ondan sonra tak tuk diye ses çıkardın. İkisi de farklı geliyor değil mi sana?
Evet.
Mesela şu anda sen bana bir tane e, bayan sesi çıkartır mısın?
Efendim?
<laughs>
Ne oldu hocam? <laughs> Bayağı ses çıkardınız ben.
Bir daha yapar mısın?
Hayır hocam korkun.
<laughs> Bir dakika, o bayan değildi evladım. O arada kalmış.
Hayır hocam. <laughs> Hocam aşk olsun.
Oo. Ya sen bu işi çok iyi yapıyorsun abi.
Teşekkür ederim hocam.
Ya, aman dikkat et evladım bak.
Teveccühünüz.
Böyle sesleri sakın günlük hayatta çıkarmamaya özen göster.
Geçen arkadaşlar kovaladılar beni hocam zaten.
Şimdi evladım sesler şiddetleri veya yükseklikleri yüz, e, ile ilgili iki gruba ayrılıyor Tonguç. Bak şunu unutmayacağız. Şiddetine göre sesler, şiddetine göre sesler ve yüksekliğine göre sesler, yüksekliğine göre sesler olarak ikiye ayrılıyor Tonguç'um. Bak şiddetine göre sesler şiddetli ya da zayıf olabilir. Bak sana şid- bana şiddetli bir ses çıkar bakayım bana. <laughs> O neydi evladım?
Şiddetli hocam.
<laughs> Evladım şimdi zayıf bir ses çıkar bakayım. Çok güzel, harika. Evladım sen deli misin?
Hocam şiddetli ses çıkarın dediniz.
<laughs> Harikasın. Şiddetli ses çıkardığımız zaman çok önemli bir şey var Tonguç. Burada genlik fazla oluyor Tonguç'um.
Genlik fazla.
Harika. O demin çıkardığın <laughs> ayı sesi mi artık öküz sesi mi?
Ayı böğürtüsü.
Nedir? Bunun genliği bayağı fazlaydı değil mi Tonguç? Ama zayıf sese baktığımız zamansa genlik azdı. Ve şöyleydi Tonguç'um. Böyle değil mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Bak genlik bunda çok fazla. Şuradaki mesafeye bak. Genlik bunda çok az. Şuradaki mesafenin küçüklüğüne bak.
Anladım hocam.
Bak şiddetli ve zayıf seslere örnek verelim desek. Ne dersin mesela şiddetli sesler?
Kadın sesi.
Uçak sesi dersin. Bayağı eşek kadar.
Ha.
Ondan sonra konser sesi dersin. Ama bisiklet, bisiklet sesi mesela zayıf bir sestir değil mi? Uçak sesinin yanında.
Tabii ki hocam.
Mesela konuşma zayıf bir sestir değil mi? Ondan sonra fısıltı zayıf bir sestir. Bunların genlikleri daha düşük oluyor. Çok önemli bak. Şimdi bu yaptığımız şey şiddetli veya zayıf olabilir. Bir de yüksekliğine göre sesleri de sınıflandırabiliyoruz.
O nasıl oluyor hocam?
Yükseklik de ince veya kalın ses olarak ikiye ayrılıyor Tonguç. Burada ise Tonguç'um ince ses de çok önemli bir şey var. İnce ses de frekansı, hani demin öğrenmiştik ya sesin iki özelliği var. Genlik ve frekans. Frekansı fazla oluyor ince sesi Tonguç'um. Bunda ise frekansı az oluyor Tonguç'um. Ee, bir örnek vereyim sana. Frekansı fazla olan bir ses. Sen bana bir e, ince bir ses çıkar bakayım Tonguç.
Merhaba.
Ay harika çıkardın Tonguç.
Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Ay çok tatlısın evladım.
Bu ince değil mi hocam?
Şimdi bir de kalın ses çıkar bakayım.
Kardeş ne haber kardeş?
Kardeş <laughs> harika.
Kalın sesi.
Frekansı fazla olunca Tonguç'um bak böyle oluyor ses. Görüyor musun? Ne kadar sık birbirleriyle yakın.
Evet hocam.
Frekansı az olunca Tonguç Birbirlerinden uzak. Ama dikkat ettiysen ikisinin de genliği aynı. Bak ikisinin de yüksekliği aynı. Genlikle işimiz yok.
Anladım hocam.
Frekans titreşim sayısı buna daha fazla görebiliyoruz. Demek ki bak frekans fazla olunca ince ses, buna da kalın ses diyoruz. O zaman ses inceliği veya kalınlığı ses şiddetiyle alakalı değil. Bunu herkes karıştırır.
Anladım hocam.
Bunu unutma. İnce bir sese örnek versek senin söylediğin gibi kadın sesi mesela. Senin demin çıkardığın gibi kalın sesi de erkek sesi diyebiliriz Tonguç.
Borazan.
Kardeş, merhaba nasılsınız? Böyle çıkar. Harika, çok güzelsin. Tonguç başka bir örnek, kedi sesi buna inek ince. Bir de kaplan sesi Tonguç. Çıkar bakayım. Harika işte kalın ses bu. Tonguç'um sesini yorma artık, harikasın. Ee, sana ihtiyacımız var. Tonguç'um bak.
Teşekkür ederim.
Diyapozon, diyapazon özür dilerim. Diyapazon nedir biliyor musun evladım? Diyapozon olacak o ya.
Saçma sapan bir ismi var hocam ya.
Diyapozon dediğimiz alet ses çatalı aslında Tonguç. Bak diyapozonda oluşturulan tüm seslerin neleri aynı biliyor musun? Bak, ama aynı diyapozonda oluşturulan tüm seslerin frekansları aynı Tonguç.
Anladım hocam.
Yani mesela şöyle düşünelim Tonguç. Bir tane diyapozon var. Ben buna bir tane kaşıkla vurdum diyelim. Vurduğum zaman bu diyapozon titreşecek mi? Ve bir ses çıkartacak mı?
Evet hocam. Evet hocam.
Bu sesin frekansı hep aynı Tonguç. Ama şöyle diyelim. Bu mesela A diyapozonu. Bu da daha kalın bir maddeden yapılma. Mesela diyelim daha kalın bir maddeden yapılma B diyapozonu. A diyapozonu ile B diyapozonu ne fark olabilir Tonguç'um?
A, A diyapazonu, B, B diyapazonu hocam.
Ha, bunun frekansı e, farklıdır. Bunun frekansı daha e, farklıdır değil mi?
Çünkü o daha ince, öbürü daha kalın.
Ha, mesela bu ince ses çıkartır, bu kalın ses çıkartır. Tamam mı Tonguç'um?
Evet hocam.
Dolayısıyla bak ince ve kalın ses çıkartması yani frekanslarının farklı olmasından kaynaklanıyor. Ama ikisinin de şiddeti hakkında vurma şeyimize bağlı. Hani gücümüze bağlı. Eğer hızlı vurursak daha genliği yüksek, şiddetli bir ses çıkartır. Ama şunu unutmayacağız. Mesela bu e, şeye hangi kaşıkla vurursak vuralım, ha, ne kadar şiddetle vurursak vuralım aynı ses çıkartır. Aynı incelikte ses çıkar. Burayı anladık mı evladım? Şimdi frekansa göre sesleri ikiye ayırıyoruz. Tiz ve bas. Evladım bu adam nedir?
Bu adam tenör hocam.
Harika. Bu tenör bağırdığı zaman ince ses, ince ses çıkartırsa ince, bu bardağı kırabilir.
Pavarotti.
İnce ses dediğimiz şey aslında bizim şu anda tiz diye öğreneceğimiz şey. Bas dediğimiz şey ise kalın ses. Tamam mı evladım? Şimdi bak ince ses dediğimiz zımbırtı yüksek frekanslı bir ses. Yani tiz ses deyince aklımıza yüksek frekans gelecek. Bas ses deyince aklımıza ise alçak frekanslı gelecek.
Alçak frekanslı gelecek. Bak şunu unutma. Sınavlarda şöyle bir şey gelirse karşına. Yüksek ses gelirse aslında bu ince ses demek. Unutma. Yüksek ses herkes karıştırılıyor. Şiddetli ses gibi geliyor insana. Hayır. Yüksek ses eşit değildir. Şiddetli sestir. Yani yüksek ses şiddetli ses değildir. Yüksek ses ince sestir.
Anladım hocam.
Alçak ses de alçak ses de bas sestir Tonguç. Unutma Tonguç'um. Alçak ses de zayıf ses demek değil Tonguç. Herkes bunu karıştırıyor. Normalde Türkçe'de böyle bir yanlışımız var ne yazık ki. Alçak ses zayıf ses değildir. Alçak ses kalın sestir Tonguç.
Aa.
Böyle enteresan bir şey değil mi? Hani sesin yüksekliğini arttırır mısın? Hayır, yanlış cümle. Sesin şiddetini arttırır mısın? Arkadaşına mesela diyeceksin ki arabanın sesin yüksekliğini...
Ha.
Hayır abi, yanlış söylüyorsun diyeceksin.
Çizmiş, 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 çizmiş.
Sesin şiddetini art... Harikasın. Çok güzel. Ankaralı Turgut söylüyorsun. Tonguç'tan bir tane örnek. Esnek A ve T cetvelleri. Mesela şöyle cetveli koyduk Tonguç. Ondan sonra böyle yaptık. Bak bir dakika. Şöyle koydum diyelim. Ondan sonra böyle yaptım. Böyle sallanıyor değil mi? Ya kardeşim niye biçim?
Evet hocam. Hocam kamera oynamasın.
Ay bir dakika. Bak böyle sallanıyor değil mi?
Evet hocam.
Bu yaptığım hareketi yapıyorum şu anda. A ve T cetveli oluşan seslerin frekansları, yüksekliği, genliği, şiddeti nasıl değişir bakalım demiş. Tonguç at bakalım.
Niye atayım?
At bakalım, uydur bakalım hangisi? Oluşan seslerin frekansı hangisi daha fazla sence?
Bence hocam e, aşağıdakinin daha fazladır.
Hayır, tam tersi. Burada bak bunun buradan buraya gidiş geliş süresi ne kadar az değil mi?
Hep şanssızlık. Evet.
Buradan buraya gidiş geliş süresi uzun sürmüyor mu Allah aşkına?
Evet hocam.
Dolayısıyla bu daha hızlı, e, tık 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 olabilir. Ama bu yani şöyle düşün. Bu böyle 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 gidecek. Bu ise böyle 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 gidecek. O zaman bu daha yüksek frekans diyebiliriz.
Evet hocam.
O zaman bu A'daki ince ses çıkartır. T'deki ise e, kalın ses çıkartır diyebiliriz değil mi Tonguç'um?
Peki hocam.
Şunu unutmayalım Tonguç'um bak. Burada e, A, esnek A ve T cetvelleri burada daha fazla neyi var evladım? Daha fazla neyi var? Genliği daha fazla. Ha şimdi yüksekliğine bakalım. A daha yüksek ses çıkartır. Yani ince ses çıkartır. T daha alçak ses yani kalın ses çıkartır. Demin anladık ya.
Anladım hocam.
Yani A büyüktür T'dir. A büyüktür T'dir. Bunu unutmayalım. Seslerin genliğine baktığımız zaman genlik dediğimiz zımbırtıda ise ne kadar oynadığı değil mi? Değil mi?
Ha bu sefer T büyüktür A.
Bu ne kadar büyük oynuyor değil mi? O zaman T büyüktür A'dır genlik açısından. E genlik şiddet demek değil miydi kardeşim? Genlik eşittir şiddet. Frekans eşittir yükseklik değil mi evladım?
Evet hocam.
Dolayısıyla genlik eşittir şiddetse genliği de aşağıdakinin daha fazla diyoruz.
Anladım hocam.
Ve bu sorular sınavlarda çıkıyor şimdi. O zaman sesin frekansının ölçü birimi nedir? Hemen onu da göstereyim sana. Evladım ses frekansını ilk ölçen insan William Hertz denilen bir adam. Dolayısıyla bu adama, bu adamın da adıyla E, ne demişiz? Seslerin frekansını ölçerken hertz'i kullanıyoruz demişiz. Yani H Z demişiz. Bunu unutmayacağız. Sesin frekansı bak neyle alakalıydı? Sesin yüksekliğiyle alakalıydı. Bunu unutmayacağız.
Tamamdır hocam.
Sesin frekansı sesin neyle alakalıydı? İncelik ve kalınlığıyla alakalı. Sesin frekansı sesin tizlik veya baslığıyla alakalıydı. Sesin frekansı sesin alçak veya yüksek olmasıyla alakalıydı. Bak bu sayfa sana her şeyi özetliyor. Sesin düzeyi ise Tonguç desibelle ölçülür Tonguç. Mutlaka duymuşsundur desibel kavramını. İşte çok desibelin çok yüksek, kapa çeneni falan derler ya sana.
Aa.
Aynı onun gibi.
Sibel'in desibeli çok yüksek.
Yani Sibel'in desibeli.
Çok kötü espri yaptım.
Aynen. Evet, bu da mesela D B ile gösteriyor. Bunu da Jonathan desibel diye var. Yok şaka yapıyorum. Bu da evladım sesin frekans, sesin düzeyi de sesin şiddetiyle alakalı. Sesin şiddetiyle alakalı, sesin neyle alakalı? Genliğiyle alakalı Tonguç. Sesin neyle alakalı? Ee, zayıf veya şiddetli olmasıyla alakalı Tonguç'um. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Bu kavramları bilirsen eğer manyak gibi soruları yapabilirsin. Tebrik ediyorum seni. Ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder.
Hemen yolluyorum hocam.
Hadi bakalım. Aynı zamanda Tonguç Akademi konuda video bombardımanımız tüm hızıyla devam ediyor. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz burada.